Evet arkadaşlar, danışman ticaretteyiz. Ee, herkesin beklediği C F altı yüz yirmi beş A T V sonunda geldi Türkiye'ye. Ee, ilk tanıtmakta herhalde bize nasip oldu. Bu motoru bizim arkadaşımız, e, gruptan arkadaşımız var. E, Mustafa diye o aldı, ona nasip oldu. Bunun da e, off-road videolarını, e, neler yapabileceğini inşallah dağlarda çekimlerle size göstermiş olacağız. E, isterseniz kabaca önce bir motoru anlatayım. E, motor altı yüz yirmi beş diye geçiyor. E, fakat altı yüz, şey, beş yüz seksen C C, e, bir motoru var. Ortalama kırk beygir gücünde. E, motorun uzunluğu iki yüz yirmi üç uzunlamasına, e, bir on sekiz genişlik ve yerden yüksekliği de bir kırk. Yine E C U elektronik, e, elektronik ateşleme sistemine sahip olan bir motora sahip. yüz yirmi beşlik ön dizaynıyla oldukça güzel bir, e, motor. Önü binliği andırıyor birazcık. E, çok güzel bir far dizaynı var. Izgarası inanılmaz güzel yapılmış. E, yani kendi tarzının bayağı bir dışına çıkmış. O, önde olmazsa olmazımız, e, vincimiz hakim. E, farlarda hem bütün hepsi led. Gündüz sürüş farı, kısa hüzmeli, uzun hüzmeli, sinyallerin hepsini led kullanmışlar. Oldukça görüntü olarak estetik bir hava veriyor. Bakın şu an kapalı olduğu halde içerisinde yine ışık yanıyor ki fark edilebilmek için. Evet. Dizayn olarak da çok güzel. Alışılmışın dizaynında bir, e, tasarım yapmışlar. Sport modelini tanıttığımızda da içerisinde optik kullanmamışlardı. Bu far dizayna benzer bir dizayn kullanmışlardı. Evet, üst taraf çok güzel bir kaplama var üstünde. E, demirin üstüne, şunu biz daha önceden çıkartmıştık. Demirin üstüne oldukça kaliteli bir plastik kaplamışlar. E, motoru buradan önde bunu açmamızın nedeni bu kapak açılıyor. Genelde sonradan çok sorular sorduğu için biz ilk başta bunu çekelim istedik. Burada altta tutturma yerleri var. Biz bunu daha önceden çıkarttık. Şu mandallarla şuraya takılıyor. Burada radyatör sistemi, soğutma sistem sıvısı, hidrolik ve, e, sigorta sistemi saklı. Üstündeki şey boya çok güzel. Plastik olmasına rağmen metal görüntüsü verilmiş ve metalik bir kaplama yapılmış. Sanki metal, e, arabanın vernikli bir şeyini parçasını tutuyormuşsun gibi hissi veriyor. Şöyle bir koyalım yine bunu kabaca.
Evet arkadaşlar, burada ön taraftaki bu delikler aynı şekilde arka tarafta da var. Sadece yerleri farklı. Yeni sistem, e, bu C F'in kendi çantaları var. Direkt delmeden buralara e, özel bir aparatla takıyorsunuz ve herhangi bir şeyini delmeden çok rahat şekilde devam ediyorsunuz. Ön korumaları çok güzel yapmışlar. Çok oldukça estetik. Yine motorda kullanılan iki rengi de kullanmışlar. Hem metalik rengini hem normal siyah plastik rengini kullanmışlar. Ee, oldukça güzel. Biraz daha büyütülmüş ve daha sağlam bir malzemeden yapılmış. Bunlar da en kötüsü e, ayna dizaynıydı. İnanılmaz şekilde aynayı değiştirmişler. Buraya çok güzel bir logolarını kazımışlar ve ayna kalitesini de arttırmışlar açıkçası. Bu da oldukça güzel bir e, şey, e, ayrıntı. Dediğimiz gibi yani lastikler e, yine mat siyah ve alüminyum kendi orijinal rengini bırakmışlar. O da oldukça güzel, değişik bir hava vermiş e, motora. Amortisör sistemi, bunlarda gazlı sistem amortisör yok. E, onun için birazcık daha amortisörleri farklı. E, birazcık daha hafiften sert bir amortisöre sahip. Ama e, yormuyor sizi yolda giderken. beş yüz, e, çünkü daha önce beş yüz elli kullandığım için e, şey yormuyor. Lastik yapısı yine dediğim gibi e, güzel bir lastik yapısı. E, şu üçgen vermesi düz yolda giderken motorun sarsıntısını engelliyor. E, lastik dişlerini oldukça güzel. E, çamurlarda ve sularda sizi çok rahat karşı tarafa geçirebilecek yapıya sahip. Evet. Malzeme gerçekten e, bayağı fark etmiş. E, ekstra olarak on iki watt çıkışa sahip bir tane çakmaklığı var. Yine U S B çıkışına sahip çift çıkışlı bir e, yeri var. Aynı zamanda buralar tıpalı su girmesini engellemek için. Bunda ayrıyetten şurada e, kilitleyebiliyorsunuz. Vitesi kilitleyebiliyorsunuz. P'yi alınca, kilitleyince vites katı surette hareket etmiyor. Korumaya ek bir avantaj sağlamış. Evet, ekran paneli oldukça güzel. Dijital bir ekran paneline sahip. Ee, yine üstte ikazlarımız var. İşte vitesin hangi konumda olduğunu gösteriyor. Motorun durumunu gösteriyor. Farlarımızı, yağımızı ve benzinimizi gösteriyor. Ee, burada da yine gerekli park uyarıları ve benzin uyarıları var. Ee, ayarlama tuşlarımız burada. Bu şekilde. Yine burada iki çeker, dört çeker, kilitli diferansiyel, e, şeyimiz hakim. E, modlarımız hakim. Bakın mesela şu an diferansiyel dört çekerde ve kilitli olduğunu gösteriyor. Evet, kapattık. Şu an motor hareket etmediğinden dolayı şeyi göstermiyor. dört çeker modunu göstermiyor. Direkt iki çeker geçiyor. Onu motor hareket ettiği takdirde buraya ekran olarak çıkıyor. Burası yakıt göstergesi. Oldukça güzel kullanışlı bir e, dijital ön panel koymuşlar. Bana göre gayet başarılı. Şimdi isterseniz biraz gidonlara geçelim. Gidonlardaki aparatlar nelerdir? Onları tanıtalım.
Evet, vincimizin e, sardırma, boşa bırakma ve çekme. Yani bu out'a bastığınız zaman vinç salıyor kendini, in'e bastığınız zaman da geri çekiyor. Yine burada motor elektrik kesme e, düğmesi, dörtlüler, korna, e, motoru çalıştırma start tuşumuz var burada. Bu tarafta da gündüz sürüş farı, gündüz sürüş farı, e, kapatma düğmesi, farları kısa far ve uzun far olarak e, konumlandırılmış. Yine burada şurada bir düğmemiz var. Bu düğme daha önceden e, tanıtmış olduğumuz gibi motorlarda da e, dört çekeri kısa süreliğine boşa düşürüp manevra veya yapacağınız işlemi yapmanızı sağlıyor. Benzin deposu burada. Benzin e, on sekiz litrelik bir benzin kapasitesine sahip. Bu da sizi e, çok büyük bir dağ rutu atmadıktan sonra çok rahat işinizi görecektir. Buraya geçtiğimiz zaman burada fren hidrolini görebiliyorsunuz. E, el freni bu şekilde yapılmış. Şu anda el freni boşa düşürdüm. E, el gazımız burada. Bu dört çeker modları. Şimdi dört çeker modu şu şekilde bastığınızda dört çekere geçiyor. Şu şekilde açtığınızda da kilitli diferansiyeli açıyor. Bunu kapatıp bunu açtığımızda da normal iki çarpı, e, normal iki çarpıya geçiyor. Aynalar da dediğim gibi oldukça yakışıklı olmuş. E, görüntüyü daha uzat, uzattıkları için şuradan en dış köşeyi bile rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. E, sele kısmı oldukça iyi. Uzun bir sele yapısına sahip. E, koltuk biraz daha sert ama rahatsız değil. Oldukça rahat bir koltuk. Arkadaki artçımız için yine yükseltilmiş bir koltuk ve yandan tutma tutamaçları var. Şu şekilde. Önde oturduğumuz zaman yani sürüşünüzü sizi bozacak şekilde rahatsızlık veren bir şey değil. Biraz daha böyle amortisörlü gibi bir şey. Sert bir sünger kullanmışlar ama çok rahat. Şöyle artçıya içinde, evet, bayağı üst kattan komşunuzu bakar gibi bakıyorsunuz. <laughs> Yanda tutamaç yerler olması iyi. Ee, ve şunlar çok önemli. Bakın arkadaşlar. Şunlar özellikle offroad yaparken ayaklarınızın kaymasını engelliyor. Arkadaki artçınızın ayağını kayıp size çarpmasını engelliyor. Öndekiler de zaten sizin dengede kalmanızı, ayağınızı kaydırıp sağa sola çarpmamanızı sağlıyor. İsterseniz arka tarafına geçelim. Evet, tıpkı bakın önde olduğu gibi arkada da yine çantanın dizaynında yapılmış. Yine bakın bağlantı aparatları var. Ee, herhangi bir şeyi sökmeden, delmeden bu aparatlarla takabiliyorsunuz.
Evet, arka stop lambaları oldukça güzel ee, bir dizayna sahip. Tamamıyla L E D. Ee, tek renk yanan L E D'ler, tek bar yanan L E D'lerden. Fakat şuradaki lamba yanmıyor. Türkiye'ye gönderdiklerinde koymamışlar. C F'e buradan kınama gönderiyoruz. Bir e, C F kullanıcısı olarak. Burada yine sinyallere bakalım. Sağ sol sinyal. Onlar da yine gayet güzel yanan bir L E D'e sahip. Ondan sonra frenler. Evet. Yine arkada güzel bir saklama yeri yapmışlar. Birçok kullanımımızda burada lastik vardı. Lastiği gerdiriyorduk. Bunlar da güzel böyle bir kilit sistemi yapmışlar. Artı bir avantaj. Burada kullanılan kauçuk da içeriye koyduğunuz şeyin ıslanmasını engelliyor. O da güzel olmuş. En azından bir şey koyduğunuzda ıslanmayacak. Yine arkadaşlar ee, çeki demiri, hem topuz çeki demiri var. Hem de e, yine kare şeklinde çekilecek çeki demiri mevcut. E, amortisör sistemi yine aynı. Normal öndekiler gibi bir amortisör sistemi. Bir de isterseniz bir motoru çalıştıralım. Bir sesini duyalım bakalım nedir ne değildir. Evet. Bu da oldukça hacmine göre güzel ve gürleyen bir motor. Burada da bir saklama gözü var. Bu da yine buraya conta koymuşlar. Koyduğunuz şey ıslanmaz. İster ruhsatınızı koyun, ister cüzdanınızı koyun. Yani e, güzel bir dizayn olmuş. Hem de el altında olması ekstradan bir avantaj. C F altı yüz yirmi beş Touring. Herhalde bu sene bu motorları çok göreceğiz. E, çünkü C F beş yüz elliyi kaldırdı Türkiye'den, altı yüz yirmi beşliyi soktu. E, güzel bir motor, güzel bir dizayn. E, bir de bunun dağda ne kadar panterlik yapıyor, ne kadar yolları kazıyor onu göreceğiz. Tabi bu biraz pilota da bağlı. Gerçi bunu kullanan pilotu biliyoruz. Ee, oldukça haşin, şurada gülen arkadaşım. <laughs> Mustafa arkadaşımız. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin inşallah. Ee, kendinize iyi bakın. İyi günlerde görüşmek üzere.